Bodrum Kent Konseyi Yürütme Kurulu tarafından yapılan açıklamada her ay yaşadığımız kente karşı işlenen suçlar başlığıyla basına ve kamuoyuna açıklama yapma kararı aldıklarını dile getirdiler. Kentsel mekana, kentin tüm tarihi, doğal değerlerine, çevreye, ekolojik yaşama, kentin toplumsal yaşamına, tüm canlılarıyla birlikte kentli haklarına, adaletli bir kent yaşamının sürdürülmesine doğrudan veya dolaylı olarak zarar veren, hakkın kullanımını engelleyen eylem ve uygulamaların kente karşı işlenen suçlar olarak tanımlandığını dile getiren Bodrum Kent Konseyi Yürütme Kurulu üyeleri, bundan sonra her ayın son çarşamba günü kente karşı suç işleyenleri kamuoyuyla paylaşacaklarını söylediler. Toplantıda konuşan Bodrum Kent Konseyi Başkanı Arif Yılmaz şunları dile getirdi.
Bazıları önceden bildiğiniz, bazı hiç bilmediğiniz, bunların e, basın mensuplarımız isterse bilgileriyle, belgeleriyle, görselleriyle e, kayıtlara geçmesini istiyoruz ki e, kente karşı sorumluluğu olan herkes e, nasıl konseydeki bileşenlerimiz bir vatandaş sorumluluğu yerine getirip e, bu konuda gayret sarf ediyorsa e, bu konuda görevli olan her merci de görevini yerine getirsin. Kentimizi hep beraber, yaşamımızı hep beraber koruyalım.
Kıyı işgalleriyle ilgili açıklama yapan Yürütme Kurulu üyesi Feyha Karslı, kıyı işgallerinin giderek arttığını ve ilgili kurumların üzerine düşeni yapmadığını dile getirerek şöyle dedi.
Bugün kıyılara baktığımızda her ne kadar şu an turizm yoğunluğunu tam olarak hissedemesek de kıyılarda gerek işletmelerin, gerek bir kısım e, sitelerin ya da kişilerin e, yaz hazırlıklarında, yaza başlangıçta aynı şekilde e, kıyıların bir seyyaren, yani şezlonglar olsun, masalar olsun, muhtelif engeller koyarak olsun ya da e, turizme hazırlanmak adı altında ya da bu site buradan denize girsin adı altında e, iskeleler yaparak, dolgular yaparak ve bunların hepsi izinsiz, ekolojik dengeyi bozan bunlara devam ettiğini gözlemledik.
Karslı, kıyı işgalleriyle ilgili başlattıkları yasal süreçlerin de takipçisi olduklarını söyledi.